Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda iki adet indikatör anlatacağım sizlere. Hemen indikatörlere geçmek istiyorum. Göstergeler kısmından MACD Demo yazıyoruz. Çıkan ilk indikatöre tıklıyoruz. Yanında yıldız işaretine de tıklarsanız favorilerinize eklersiniz. İkinci indikatörümüz VT alt LB şeklinde yazdığınızda Lazy Bear'ın yapmış olduğu Wave Trend osilatör indikatörüdür. Bunun üstüne de bir kez tıklayarak entegre ediyoruz. Hemen ayarlarına bakalım. MACD Demo'nun ayarları, görünürlük kısmı aynı, herhangi bir değişiklik yok. Stilde ben sadece arka planı kapattım. Girdilerde 12, 26, 9 şeklinde. İkinci indikatörümüz VT Wave Trend indikatörümüz. Bunda da görünürlük aynı şekilde. Stil bu kısımda ilk tiki kaldırıyoruz ve son tiki kaldırıyoruz. Girdilerimiz bu şekilde. 10, 21, 60, 53, eksi 60 ve eksi 53. Şu kısımdan eğer varsayılan olarak sakla derseniz de ayarlarınızı saklamış olursunuz. Tekrar tekrar değiştirmek zorunda kalmazsınız. Buradan tamam'a basıyoruz. Peki buradan nasıl işlem açacağız? Nasıl işleme gireceğiz? Hemen anlatalım. VT alt LB indikatörümüzden gördüğünüz gibi üstte iki çizgi, altta iki çizgi bulunmakta. Bu alttaki iki çizginin altına sarkmasını bekliyoruz veya bu iç tarafında da olabilir veya değmiş de olabilir. İlk sinyalimizi bu VT alt LB indikatörümüzden alıyoruz. Şu gördüğünüz kısım. Şöyle yakınlaştırayım daha iyi görün. Mavi kırmızı yukarı doğru kesmiş. Ardından ikinci indikatörümüz olan MACD Dema'ya bakıyoruz. Aynı kısımdan bir al sinyalimiz var mı? Yeşil kırmızı yukarı doğru kesmiş. Evet, al sinyalimiz var. Bu noktada işleme girebiliriz. Ne yaparız? Buradan bir long işlemi açarız. Şuradan bir yerden açtık diyelim.
Görmüş olduğunuz gibi. Bu VT indikatörünün yukarı banda değmesini de bekleyebilirsiniz. Kar oranını kendiniz de belirleyebilirsiniz. Yani en güzeli kar oranı kendinizin belirlenmesi. Ama tabii bunu da şey yapabilirsiniz, yani takip edebilirsiniz. Başka bir al sinyalimiz nerede var? Bir al sinyalimiz de burada var. Şöyle göstereyim. <clears throat> Burada VT alt LB indikatörümüz çizgiye değmiş, al sinyali vermiş. MACD demadan da bir al sinyali aldığımızı görüyoruz. Buradan da yine işleme girersek tam şu noktadan olması lazım. Evet, şuradan. Yine belli bir noktaya stopumuzu koyup dilerseniz dediğim gibi VT indikatörünü de takip edebilirsiniz işlemden çıkmak için veya kendi doyum noktanızda da işlemden çıkabilirsiniz. O size kalmış. Ben kendi doyum noktamı belirliyorum. Yani mesela %30 benim için gayet güzel bir orandır. Örnek veriyorum. Tabi herkesin kendi bileceği bir nokta orası. Sat sinyalini nasıl alırız hemen onunla göstereyim. Yine VT indikatörümüze bakıyoruz tabii ki ilk önce. Üst bölgede şu iki çizgiye değmiş mi diye. Değmiş veya üstünde, içinde olabilir. Bu yani bu kısımda olması gerekiyor bizim için. Burada değmiş ve aşağı sarkmış. Şöyle yakınlaştırıp da bakabiliriz isterseniz. Gördüğünüz gibi değmiş ve aşağı doğru sarkmış. Mavi kırmızıyı kesmiş aşağı doğru. Ardından ne yapıyoruz? MACD DEMA indikatörümüze bakıyoruz. MACD DEMA indikatörümüz zaten şu bölgeden itibaren bir sat sinyali vermiş. VT'de onaylamış. Burada bir short işlemi açılabilir. Ne yapıyoruz? Short işlemimizi açıyoruz. Şu noktadan falan gireriz muhtemelen. Dediğim gibi alt noktayı da bekleyebilirsiniz. Kendi doyum noktanızı da belirleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şurada bir al sinyalimiz daha var. Mesela diyelim bu short işlemini kapattınız. Buraya değdi, kapattınız. Çok güzel bir al sinyali gördünüz. Hemen bunu da değerlendirmek istiyorsunuz. Yukarı doğru kestiği noktadan, şu çizgiyi yukarı doğru kestiği noktadan işleme girebilirsiniz. Şu şekilde şuradan girdik diyelim.
Görmüş olduğunuz gibi dilerseniz şu noktada işlemden çıkabilirsiniz. Çok güzel bir kar oranı. Dediğim gibi bu kar oranı tamamen size kalmıştır. Veyahut da bir trend çizersiniz. Şöyle bir işleme girdiğimiz nokta, şuradan bir trend çizeceksek şu noktadan da çıkış yapabilirsiniz. VT'ye de bakabilirsiniz. Yani iki türlü de bu tamamen size kaldığı için ona karışmıyorum. Hani ben onun hakkında bir şey diyemem. Ben kendi kar oranımı belirleyip yani tatmin olduğum noktada çıkmayı tercih ediyorum. Bir sat sinyali var şurada gene görmüş olduğunuz gibi. VT sat sinyali vermiş. MACD'den de sat sinyalini almışız. Yaklaşık %40'lık bir oran. Güzel oran. Tekrar burada bir al sinyali var gördüğünüz gibi. Bu da %6.8'lik, yani 10x ile girdiğinizi varsayarsak bu işlemlere %60, %70'lik oranlar yakalamamak elde değil. Bunu nasıl yaparız? Sabırlı olmamız gerekiyor. Yani mesela şurada işleme girilir mi? Girilmez. Ben buna güvenip işleme girmem. Neden? Çünkü yukarıya değmemiş. Değil mi? Yani bazı arkadaşlarımız işleme giriyor buradan. Sonra stop olunca da işte olmadı, işte bu taktik tutmuyor falan diyor. Tamamen taktiğe göre işlem açarsanız ya kaybınız çok az olur ya da bir kaybettiniz, ikinci işlemde kaybettiniz, üçüncü işlemde zaten bunun kat kat fazlasını alacaksınız. Bu işlemleri ben deneyip belli bir süre deneyip belli bir miktarla 50-100 dolarla deneyip öyle eğer başarılı olursa paylaşıyorum. Yani size de tavsiyem küçük miktarlarla önce bir deneme yapmanız, ardından işlem açmanızdır. Veya demo hesabınız varsa herhangi bir demo diyorum, <laughs> özür dilerim. Demo işlemlerden de deneme yapabilirsiniz. Deneme yapmadan asla işlem yapmayın. Direkt işleme girmeyin. Önce bir deneyin. Test edin. Sonra işlemlere girin. Eliniz alışsın, gözünüz alışsın. Yani şöyle baktığınızda görebilin. Mesela ben şurada baktığımda ben burada işleme girmem diyebilirim. Yani Tamam, sat sinyali var ikisinde ama benim şeylerimi karşılamıyor. Yani benim taleplerimi karşılamıyor burası. Benim tam istediğim pozisyonlarda değil. Bak şurası çok iyi pozisyon mesela. Şurada da var mesela çok iyi pozisyon. Gördüğünüz gibi. Yani ufak bir kar oranı ama yine de bakıyoruz. %2.25 10x'te girseniz %20'lik bir oran yani. Yani bu piyasada kazanmanızın tek yolu sabretmek ve iyi analiz, iyi bir taktik geliştirebilmenizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olarak, videoları beğenerek bana destek olabilir. Böyle videoların gelmesine katkıda bulunabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.